Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Doğu ve Batı kiliselerinin ayrılmasından bahsedeceğim. Bugün çok fazla farklı Hristiyan mezhebi var ama biz üçünü daha çok duyuyoruz. Bunlar Ortodoks, Katolik ve Protestan. Bugün de Ortodoks ve Katoliklerin ayrılmasını anlatacağım. Şimdi 1054 tarihinden önce Roma Piskoposu ile İstanbul Piskoposu'nun arası zaten iyi değilmiş ama aralarında çok da bir ayrılma yokmuş. Çok öncesine gidersek 3. yüzyılda Roma İmparatorluğu aşırı büyümüş, tabi yönetilmesi de zorlaşmış. İmparator da bu imparatorluğu ikiye bölmüş. Zaman geçtikçe bu iki bölge ayrışmaya başlamış. Nedeni ise farklılıklar. Mesela ne bu farklılıklar derseniz, Katolikler papazın dünya üzerinde Tanrı'yı temsil ettiğini ve papanın asla yanılmadığını, hata yapmadığını düşünürler. Ortodokslar ise asla öyle düşünmezler. Peygamberin bile hata yapabileceğini kabul ederken Papa'nın hayli hayli yanlış fikirleri, hataları olabileceğini düşünüyorlar. Katolikler Tanrı'yı cezalandırıcı olarak görürler. Ortodokslar ise Tanrı'yı seven, affedici olarak görürler. Katolikler kilisenin idaresinin tayininde Tanrı'nın seçtiğini düşünürler. Yani buna kısacası torpil, kadrolaşma da diyebiliriz. Ortodokslar ise kilisenin idaresini halktan kişilerin olmasını isterler. Katolikler İsa'nın doğuşunu 25 Aralık kabul ederler. Ortodokslar ise 6 Ocak. Katoliklerde rahipler asla evlenemez, yasak. Ortodokslarda böyle bir şey yok. Kısacası Katolik mezhebi merkeziyetçi bir yapısı var. Ruhani liderleri Papa'dır. Papa İsa Mesih'in ve havarilerin lideri Petrus'un vekili kabul edilir. İsa'ya tapınma mevcuttur. Ortodokslarda ise ruhani liderleri Patrik'tir. İsa'ya tapınma yoktur. Araştırmacılara göre en önemli farklılık Batı Kilisesi yani Katolik Kilisesi Credo'ya yani inançlarına Filioque kelimesini eklemişler. Yani kutsal ruh babadan oğula geçer demek. Bunu biraz açacağım. Aslında Hristiyan kilisesinin çoğunda teslis inancı var. Yani buna kutsal üçleme de diyebiliriz. Bu şu, tek olan Tanrı'nın kendisinin bildirdiği her biri eşit yücelikte tek, ezeli ve edebi olan üç benlik. Bunlar baba, oğul, kutsal ruhtur. Bazılarında Allah, Meryem, İsa da derler. Yani Allah haşa hem üç hem bir derler. Bu teslis inancına geçiş İznik Konsili'nde 325 yıllarında uzun tartışmalar sonucunda bu inancın tarifi edildi. İstanbul Konsili'nde 381 yılında ise teslis inancı geniş bir şekilde açıklandı. Böyle bir sürü konsil buluşmalarından sonra 3. Toledo Konsili'nde 589 yılında teslis inancı kabul edilmiş ve bu teslis inancına çoğu kişi karşı çıkmamış ki Yunanların haberi bile yokmuş. Doğu'da bu Credo'ya fikrini tartışırken Roma'nın fikrini dikkate almadan Credo'ya bu fikri eklemişler. Papa 3. Leon Filioque ekinin kaldırılmasını istemiş ama reddedilmiş. 1014 yılında Papa 8. Benoit, İmparator 2. Henry'nin baskısıyla ayin esnasında okunan duaya Filioque ekinin konulmasını kabul etmiş ve resmen Batı Kilisesi'nin resmi görüşü olmuş. Doğu ise metinlerin ihlal edilemeyeceğini, ona bir şey ilave edilemeyeceğini savunmuşlar ve Filioque'un açıklama değil, katma bir kelime olduğu üzerine ısrar etmişler. Bu önemli ayrılmalarından biridir. Diğeri ise dil farklılıklarından dolayı çıkan anlaşmazlıktır. Kilisenin ilk zamanlarında Eski Ahit'in Yunanca tercümesini biliyorlarmış. Bu yüzden Yeni Ahit'te Yunanca olarak aktarılmış. Yani Batı'da da Doğu'da da Hristiyanlaştırılmanın dili Yunanca. Daha sonra Batı Kilisesi Latinize olmaya başlamış. 5 ve 6. yüzyılda hüküm süren papalar zaten Yunanca bilmiyorlarmış ve gün geçtikçe Yunanca bilenlerin sayısı azalmaya başlamış. Buna bir örnek olarak 5. yüzyılda İstanbul Kilisesi Roma'ya Yunanca bir mektup yazmış. Mektubu tercüme edecek birini bulamadıklarından dolayı aylarca mektubu okuyamamışlar. Bu yüzden dil farklılığı bile psikolojik olarak bölünmeyi körüklemiştir. Diğer önemli ayrılık sebebi ise Sezaropapizm'dir. Sezaropapizm, Sezar'ın yani sivil iktidarın kilise yönetiminde söz almasıdır. Bu Sezaropapizmi en çok kullananlardan biri Konstantin olmuştur. Kendisini dışarıdan piskopos ve Hristiyanlığın korucusu ilan etmiş. 314 yılında Donatistlere karşı bir konsül toplayarak kiliseye karşı mücadele etmiş. Donatizm, İsa'nın Tanrı olmadığını, sadece peygamber olduğunu savunan bir akımdır. İlk 7 genel konsili düzenleyenler bile papa değil, imparatorlar olmuş. En fazla Sezaropapist anlayışına sahip imparator Justinian olmuş. Felsefesi tek devlet, tek kanun, tek kilise olmuş. Kilisenin organizasyonundaki birliği sağlayıp halka gerçek imanı kabul ettirmekmiş. Kiliseyi kendi otoritesine alabilmek için çok çaba sarf etmiş. Fikir şu: bir imparator hem Sezar hem papa olmalıdır. İmparator 3. Leon 730'larda İstanbul'da toplanan konsilde ikonlara tapınmanın putperestlik alameti diye görüp yasaklamış. Ama Roma 731'de ikonlara karşı olanları aforoz etmiştir. Leon'un ikon karşıtlığını şu olayda tetiklemiş diyorlar. 717'lerde İstanbul'a gelen Müslümanların Hristiyanları ikonalar yüzünden putperestlikle suçlamasıdır ki Leon ikonalarla mücadele etmezse halkının Müslüman olmasından korktuğunu ya da Leon'un İslam ile arasını bu şekilde düzelteceğine inanmasından kaynaklı ikonalara karşı çıkmıştır diye yazılı. 3. Leon'un oğlu 5. Konstantin babasından daha fazla ikonalara tepki göstermiş. Doğu'da böyleyken Batı'da papalar kendi çıkarlarına uygun hallerde imparatorlarla işbirliği yapmıştır. Mesela 752'de Papa'nın elçisi İmparator Pepin'e taç giydirmiş. Pepin de İtalya'nın bazı bölgelerini Papa'ya vermiştir. Yani Doğu Kilisesi gene bir nebze işte dinle siyaset işlerine karşıymış ama Batı Kilisesi değilmiş. Örneğin Papa'nın taç giydirmesi olayını Doğu kiliselerince affedilmez bir olay olarak görülmüş. Bu çekişmeler ve Sezaropapizm kilisenin bölünmesinde büyük etki sahibi olmuş. Görüyorsunuz ki hangi dönemde olursanız olun dinle siyaset bir arada yürümüyor. Bunun sebebi din değil. Bunun sebebi dini suistimal eden insanlar. Din üzerinden insanlara propaganda yapıp dinle insanları kandırmaları. Amir Khan'ın oynadığı PK filminde çok anlamlı bir replik var. Diyor ki hangi tanrıya inanacağız? Sürekli sadece bir tanrı var diyorsun. Bense hayır diyorum. İki tanrı var. Biri bizi yarattı, biri de sizlerin yarattığı. Bizi yaratan tanrıya inanın, ona güvenin. Kendi yarattığınız sahte tanrıları yok edin demiş. Çok güzel demiş. Şimdi konuya tekrar dönersek, diğer ayrılmaların sebebi de kilisede 5 patriklik anlayışı ortaya çıkması. Yani evrensel kilisenin 5 patriği Roma, İstanbul, İskenderiye, Antakya ve Kudüs patriklerinin birbiriyle uyumlu şekilde evrensel kiliseyi yönetmeleri anlamına geliyor. İlk başta belli bir teşkilat yokmuş. Hatta piskoposluk makamı kilise nezaretiyle görevliymiş. Daha sonra papazlar olmuş. Yani makamlar arasında hiyerarşi 3. yüzyıldan sonra ortaya çıkmaya başlamış. 325 yılında piskoposları yetki alanları belirlenmiş ve resmiyete geçirilmiş ve 6. yüzyılda 1. Justinian döneminde 5 patriklik anlayışı sistemleştirilmiş. Mesela Roma Patriği bütün batı bölgelerine, İstanbul Patriği Trakya ve Anadolu'nun bazı bölgelerine, İskenderiye Patriği Mısır ve Libya'ya, Antakya Patriği bazı doğu bölgelerine, Kudüs Patriği Kudüs ve çevresinde otoriter sahibi olmuşlar. Bu 5 patrik mantığı şu amaçla kurulmuş. İncil'de İsa peygamberin demesine göre fakat seni dinlemezse yanına bir ya da iki kişi daha al da iki veya üç şahidin ağzı ile söz sabit olsun demiş. Yani şayet ikisi ihmal ederse üçüncüye müracaat et, dördüncü ihmal ederse kilisenin vücudunu verecek İsa'ya beşinci kalır. Bu patrikler eşittir. Bizans İmparatoru önemli kararlar alırken bu patrikleri yanına çağırıp onların rızasını almaya çalışırmış. Peki 1054'te ayrıldıktan sonra ne oldu derseniz, mesela 1156'da İstanbul Konsili'ne Kudüs, Antakya katılmış. 1484'te konsile 4 patrik katılmış. Sonra zaten 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle İstanbul Patriği ülkede yaşayan Hristiyanların en yetkilisi sayılmış ve otoritesi, yetkisi daha da çok artmış. Çünkü Fatih Sultan Mehmet temini hukuk tesis ettiğine dair belge vermiş.
Patrik ve ondan sonraki patrikler her türlü vergiden muaf tutulmuşlar. Bu yüzden bütün Ortodokslar İstanbul Patriğine karşı grevlerini bildirmişler. 1054 yılında resmi ayrılma olaylarına gelirsek Papa II. Leon aralarındaki problemleri halletmek için İstanbul'a heyet göndermiş. Bu heyetin başında Kardinal Humbert var. İstanbul Patriği Michel tarafından kabul edilmiş. Sonra Kardinal Patriğe Papa'nın mektubunu vermiş. Mektupta Papa Patrik'ten kendisine boyun eğmesini falan istemiş. Bir de üstüne Kardinal Patriğe bayağı saygısız davranmış. Patrik de doğal olarak gururu aşırı kırılmış ve bir daha asla Roma heyetini huzuruna kabul etmemiş. Bu duruma sinirlenen Kardinal Ayasofya'da bir ayin yapılırken içeri girip Patriğe aforoz belgesini vermiş. Patrik de bir konsül toplayıp kendisini aforoz edenleri aforoz etmiştir. Böylece kilisenin ayrılığı resmileşmiş. Bölünmeyi daha da bölen bir olay ise 1204 yılında 4. Haçlı Seferi'nde olmuş. Kudüs'e giden Haçlı orduları bir anda yönünü değiştirip İstanbul'a gitmişler ve orayı yağmalamışlar. Katolik olmayanlara işkence yapmışlar, ikonaları parçalamışlar gibi böyle bir sürü olay ve Katoliklerin yaptıklarını Ortodokslar asla unutmamışlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedinceye kadar Batı Doğu'ya üstünlüğünü kabul ettirmeye çalışmış ve 1453'te bu boyun eğdirme çabaları sona ermiş. 1965'te Roma'daki 2. Vatikan Konseyi özel bir törenle Katolik Ortodoks ortak bildirgesi kabul edilmiş. Deklarasyon ile Papa Doğu kiliselerindeki törenlerin geçerliliğini kabul etmiş. Karşılıklı aforozlar kaldırılmış ve iki kilise arasında uzlaşma sağlanmış. İşte böyle arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım çok yararlı <laughs> olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.